Gelsin hayat bildiği gibi gelsin, işimiz bu, yaşamak. Bu satırların hakkını belki de en çok veren isim bugün burada konuğumuz. Deniz Akademi YouTube kanalımızda Kadın ve Sürdürülebilirlik yayınımızın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Doktor Özlem Cankurtaran bugünkü konuğum. Ne kadar önemli olduğunu, ne kadar özel olduğunu, bendeki yansımalarını az sonra konuşacağız ama öncelikle kocaman bir hoş geldiniz diyorum size.
Hoş bulduk. Ne kadar güzel sözlerle bu açılış bir de beni çok mutlu ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Şimdi e, yayına geçmeden önce konuşurken Özlem Hanım bana dedi ki on beş senelik hasretliğimiz var bizim dedi. Ben seyircilerime biraz ondan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Sevgili seyircilerim, yaklaşık on beş yıl önce bir gün bir gazete ekinde Özlem Hanım'ın hayatı çıktı karşıma. O dönem benzer bazı hikayeler yaşadığımızı fark ettim. Ve ondan sonra Özlem Hanım'ın bendeki yeri çok ayrı oldu ve on beş yıl boyunca onu takip ettim. Her yerde, ekranda, gazetede, iyi gününde, kötü gününde hep uzaktan takip ettim. Ve öyle bir şey oldu ki bugün de programıma konuk aldım. Kendisi bir hekim, bir mücadeleci ama çok özel iki ismin onunla ilgili yaptığı da bir tabir var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Hata yapmamak adına kartonete bakacağım. Yaşar Kemal, Türkiye bir kültür çölüdür der. Zülfü Livaneli de onun için çölde akan nehirdir der.
Ah,
Böyle bir insan, böyle bir doktor.
ah çok hoş.
Evet Özlem Hanım, hekim Özlem Cankurtaran, kadın Özlem Cankurtaran, yardımsever Özlem Cankurtaran. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
E, hepsi çok çalışıyor. Bir kere öyle söyleyeyim. Hayatın içinde olmak için bir kere çok çalışıyor. Dediğiniz gibi hekim oldum ve hekim olmayı çok sevdim. Akciğer cerrahisinde ihtisas yaptım. Akciğer cerrahisini de çok sevdim. Yedikule Göğüs Cerrahisindeydim ve o zaman hastanemiz oldukça fakir fukara hastanesiydi. İmkanlarımız çok yetersizdi ama çok orada mutlu bir beş senem geçti. O beş senenin sonunda da ihtisasımı verirken, tezimi yazarken rahatsızlandım. Ama bunun evveliyatını da biraz söylemek istiyorum çünkü onlardan bahsetmesem olmaz. Çok mutlu bir çocukluk yaşadım ben. Çok şanslı bir çocuktum. Annem, babam, ablam ve hep yanımızda olan bir de teyzem. Gerçekten çok mutlu, çok keyifli bir çocukluktu. Sıra dışı olan bizim zaman, ben yetmiş doğumluyum. Babam yirmi sekiz doğumluydu. Yani babam geç baba olmuş biri ve hayatına iki kızı kaplıyordu babamın. O iki kızın hayatını da babam kaplıyordu. Sonra dediğim gibi işte üniversite hayatı yine çok güzeldi. İhtisas hayatım yine çok güzeldi. O arada aşık oldum, çok aşık oldum.
Hatta önce bir buçuk sene yok ben hiç istemiyorum, benim bu adamla uyuşmamın imkanı yok. Ablamın arkadaşıydı. Nereden çıkardınız falan derken müthiş bir stratejisyendi ve beni kendine çok aşık etti. Ama
Şimdi burada bir virgül koyacağım. Şimdi sevgili seyircilerimiz diyeceksiniz ki hani sürdürülebilirlik, kadın, aşk ne alaka diyeceksiniz ama şimdi ben hep ne diyorum ya da ne mesaj vermeye çalışıyorum? İmkansız diye bir şey yok.
yok.
Hepimiz her şeyi başarabiliriz. Özlem Hanım bunu hem aşkta hem sağlıkta hem hayat mücadelesine verdi. O yüzden bu aşkı da bir bence şöyle bir Google'dan arayın, bakın, bulun ve bir okuyun derim ben.
Her şeyde.
Oradan çıkacak çok hikaye var. Şahsen bana çok çıkmıştı. <laughs> Buyurun lütfen devam edelim.
Çok hakikaten çok aşık oldum. İhtisasımın son senesinde bir hastalık geçirdim. Önce bir iki buçuk ay kadar teşhis edilemeyen çok ciddi bir kemik kanseri ve e, Türkiye'de de o zaman tedavisi mümkün değildi doksan dokuz senesinde. Cüneyt beni aldığı gibi Amerika'ya götürdü.
Bir deneysel tedaviye.
Houston, Houston'da deneysel tedavi.
Evet.
Çünkü dediler ki ilk görüşmemde yirmi dokuz yaşındayım. Sizi bir sene yaşatma ihtimalimiz yüzde yirmi bile değil. Ve pazartesi günü geri döndüğümüzde doktor bana dedi ki haberler daha kötü beklediğimden. Dedim ki hiç sıkılmayın. Bendeki haberler o kadar iyi ki <laughs> mümkün değil bana bir şey olmaz. Hep onu sonra hastalarına anlattı. Bir de dedim ki benim bu yaşta sigara içmem, kötü alışkanlığım yok.
Yaşınızı bir daha söyler misiniz?
O zaman yirmi dokuz, yirmi dokuz.
O zamanki yirmi dokuz yaşında.
Bu hastalığa yakalanma ihtimalim neydi dedim. Nedir dedim. Milyonda bir bile değil normalde dedi. E dedim ben milyonda bir bulduysam yüzde yirmi benim için çok iyi bir rakam dedim. Bunu da sonra bütün hastalarına söylemiş. Orada işte bir, bir seneye yakın kaldık. Ablam benim kahramanım, Cüneyt ve ben üçümüz müthiş bir takım. Çok zor bir bir seneydi. Ama ben hep çok mutluydum. Gerçekten çok mutluydum. Orada evlendik. Kaşım, kirpiğim, saçım yokken bugün peruk taktım.
Biliyorum, biliyorum.
<laughs> Resimlerimi belki görmüşsünüzdür.
Evet.
Ama o hastalığın içinde çok güzel buluyorum kendimi. Çünkü çok mutluyum. O kadar mutluyum ki ve bir de bana dünyanın en güzel kadını muamelesi yapan bir adam var. Çok zor bir zamanı neşeli geçirdik. Sonra Türkiye'ye döndük. Türkiye'de işte ben koltuk değneklerine başladım çalışmaya. Bana baştan koşamazsın ama yürürsün demişlerdi. Ama onun olmayacağını anladık iki sene sonra. Çünkü çok geniş bir rezeksiyon yapılmış. O yüzden çok zayıftı bacağım. Koltuk değnekleri ömrüm boyunca kalacağını anladık. Ona da razı geldim. Tabii genç bir kadın olarak çok üzüldüm baştan ama yine de razı geliyorsunuz. Onunla ilgili de bir şey anlatacağım. İlk kez dışarı çıkacağım. Bu koltuk değnekli bir düğüne gideceğiz. Çok yakınımızın düğününe. Koltuk değneklerine de yeni yeni alışıyorum. Annemle Sıla beni yatak odamızda giydiriyorlar. Babamla Cüneyt de kapıda ayakta bekliyorlar beni dışarıda. Dışarı çıktım. Böyle babam bana baktı, dedi ki o kadar güzelsin ki dedi. Herkes dedi koltuk değneğine heves edecek dedi. Ben uçarak gittim o düğüne. Yani o kadar Şanssızlığın içinde şanslarım çok o kadar büyüktü ki o sevgiyle, o destekle yani ben ben olabildim. Kendim olmaktan vazgeçmedim daha doğrusu. Fakat iki bin beş senesinde Cüneyt'te bir şeyler değişmeye başladı. Ne?
Tabii siz bir hekim olduğunuz için her türlü fiziksel değişikliği çok rahat takip edip fark edebiliyorsunuz.
Tabii bu arada ben koltuk değnekleriyle ameliyat yapmaya da devam ettim. Sürdürülebilirlik deyince <laughs> burasını da söyleyeyim.
Burası çok önemli.
Çünkü onu öğrenmişim. Onunla var olmayı biliyorum. Çok seviyorum. Ameliyat masasına hafifçe dayanarak ameliyatlarımı yapabiliyordum. O iyileşmeleri, hastalara o mutluluğu vermek insanı çok tatmin eden bir duygu. iki bin beşte bir durgunluk var Cüneyt'te ama o durgunluğu ben tarif edemiyorum. Çünkü iştekilere soruyorum, diyorlar ki yok, hiçbir durgunluğu yok. Sıla onun çok eski arkadaşı. Sıla'ya diyorum ki ya Sıla fark ediyor musun Cüneyt'te bir şey yok. Oğluma soruyorum Cenk bir şey var mı? Yok. Bir tek ben ve Amerika'da bir doktor vardı, ona götürdüm. Almanya'da bir doktor <laughs> vardı, ona götürdüm. Türkiye'deki doktoruna götürdüm. Hepsi en sonunda bana dedi ki Türkiye'deki doktor, bu adamı sen delirteceksin, rahat bırak. Cüneyt de asla hastalık söyleyen bir adam değil. Yani nasılsın, bomba gibiyim hep.
Hı hı hı.
Hatta bazen kızıyordum ona. Yani ne olur hani konuşalım, söyle problemi de çözelim. Bir sene, bir buçuk sene sonra konuşması ve yürümesi bozulmaya başladı gerçekten. Onunla birlikte Almanya'daki doktora gittik. Almanya'daki doktor bizi böyle karşısına oturttu bir sürü testten sonra. Dedi ki nörodejeneratif hastalıklar grubundan bir hastalık bu.
Evet.
beş altı sene içinde gittikçe yavaşlayacak, kaslarınız etkilenecek. Sonunda yutma ve solunum kaslarınız etkilenecek. Sonunda tamamen yatağa bağımlı hale geleceksiniz. Bir iki sene içinde de hayatınızı kaybedeceksiniz. Hiç soru soramadık. Öylece dinledik. Peki dedik, çıktık, Berlin'deyiz. Otele geldik.
Ben burada bir araya gireceğim. Şimdi hikaye çok derin. Hikayenin sözümün başında da söylemiştim. Bendeki etkileri de çok derindi. Bunu özellikle burada kameralara bakarak söylemek istiyorum. Ben de her iki ismin de yaşamış olduğu bu hastalıkların benzerini maalesef bir dönemde yaşadım. Merhum Cüneyt Bey'in yaşadığına çok daha yakındı benim rahatsızlığım. O dönemde insan arar ya hani hayatın sürdürülebilirliği nasıl sağlanır diye benzer hikayeleri ararsınız. O benzer hikayeleri ben o satırlarda bulmuştum. Dolayısıyla sizin yaşadığınız o hikaye, o yolculuk aslında bir başkasının iyileşmesine sebep oldu. Bunu da gözünüze baka baka ben söylemiş olayım burada.
Evet. Ne mutlu, ne mutlu. Bazen zaten belki bunlara sebep olmak için yaşadık bunca şeyi diyorum. Çünkü hayatta çok acı var. Benim hayatımda da çok acı var. Ama söylediğim gibi şahane de bir çocukluk var.
Şahane bir hekimlik var.
Şahane bir hekimlik hayatı var. Şahane bir aşk var.
Yarattığınız faydalar var, aşk var.
Aşk var. O aşkla benim yaptığım bir sürü şey var. Onun beni motive etmesiyle yaptığım çok şey var. O yüzden demek ki birilerine bir dokunduk ve bir, ikimiz de dokunduk. Cüneyt o hasta haliyle konuşamaz, hareket edemez haliyle bile çok insana dokundu. Sonrasında Aynı e, doktorun bize söylediği şey oldu. E, Cüneyt'in gittikçe kasları zayıflamaya başladı ve sonunda evde bir pazar günü yutkunamadı. Yutkunurken tıkandı ve ben Cüneyt'i resüste ettim.
Bir kalp masajı yapıyorsunuz siz orada.
Kalp masajı yaptım.
Evet.
Evet, evet. Onu da inanın hekimlikle yapmadım. Onu da çok böyle hayvani bir içgüdü o. Yani nasıl yaptığımı falan bilmiyorum. Hatta ertesi gün şeyi düşündüm. Ben kalbine mi yaptım acaba masajı bile? <laughs> Oraya kadar yani o kadar insiyaki bir biçimde yaptım ki bütün onları. Büyük bir mücadele. Her günü ayrı bir hikaye. Ama her günü onu öptüm, kokladım. Her günü onu sevdim. Her günü koynunda yattım. O benim ayakta olmama sebebiyet verdi. Yani herkes bana dedi ki sen Cüneyt'i yaşatıyorsun. Yok, hayır. Cüneyt beni yaşatıyor ve Cüneyt beni ayakta tutuyor aslında. Aşkın da sürdürülebilirliği bu. Sevginin sürdürülebilirliği, sağlığın sürdürülebilirliği bu. Sağlığın sürdürülebilirliği konusunda tabii çok imkanlarım ve şanslarım yine vardı. Bir kere çok büyük bir kurumda çalışıyorum. Acıbadem grubunda. Hastanemin bana sağladığı çok olanak vardı Cüneyt'e çok iyi bakabilmem için. Biz dört buçuk ay yoğun bakımda yaşadık Cüneyt'le. Dört buçuk ay sonra evimize geçtik beraber. Bir gece bile ayrılmadan. Evde de bir yoğun bakım şartlarını sağladık.
Hı hı.
İki tane hemşiresi vardı. Fakat ben geceleri yine de uyumazdım ki ya dalarlar ya bir şey olur diye. Ya da dalarsam da Cüneyt'in bir hırıltısını, bir sesini herkesten önce ben duyardım. Yani o sağlıkta sürdürülebilirliği bu durumda olan hastalar beni arıyorlar, buluyorlar ya da hastanede geliyorlar ve onlara kendi deneyimlerimi anlatıyorum.
Evet.
Elimden geldiği kadar onların ekip kurmalarına yardımcı oluyorum.
Hı hı.
Ya da en çok söylediğim şey şu herhalde. Hem bu tip hastaları olanlar için, hem kanser hastası olanlar için, hem kronik hastalığı olanlar için söylediğim şey şu.
Evet.
Adım adım düşünün. Yani bugünden beş adım sonrasını düşünmeyin. Her şey size zaten yol gösterecek. Yavaş yavaş bir kere duruma alışıyorsunuz. Siz duruma alışıyorsunuz. En önemlisi o. Duruma alışamazsanız zaten o üzüntüyle, o acıyla yaşamanızın imkanı yok. Yani o üzüntüyü, acıyı zaten hafiflemiyor. Ama siz artık bir göreviniz var. O görevi yapmak zorundasınız. Yani benim kafamda hep şey vardı. Yani bir tarafım hekim olarak çok gerçekçiydi. Yani bizim bu durumumuz çok zor bir durum. Çok çok büyük mucizeler gerektiriyor. Çok imkansız bir durum. Bu haliyle korumaya razıyım Cüneyt'i. Bir tarafımda neden yarın olmasın? Bu müjdeyi neden yarın almıyorum? Zaten çok şey denedik. Bunun mücadelesini çok verdim ve Cüneyt'i beşe yaklaşıyor kaybettiğim.
Biliyorum. Biliyorum.
Biliyorsunuz.
Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim ve hala şeyi düşünüyorum. Ben çok ümit etmişim. Yani böyle bir sona hiç hazır değilmişim. Yani şöyle düşünmüşüm. Benim o gün Cüneyt'i çevirmemin, döndürmemin bir sebebi var. Bu kadar sene yaşamasının, on bir sene bu şekilde yaşamasının bir sebebi var, olmalı. Dediğim gibi beni iyi tuttu aslında. En büyük sebep belki oydu. Beni bırakmak istemedi, beni üzmek istemedi. Ben onu çok iyi biliyorum.
Ben onu üzmedim, o da beni üzmedi. Bir sebebi var e, ama sanki olacaktı yani bir, bir haber gelecekti ve biz Cüneyt'i iyi edecektik, dünyanın öbür ucuna götürecektim. Yani bir şeyler olacaktı diye ben çok ümitliymişim bir taraftan. Herkese de aslında bunu tavsiye ediyorum. Yani bir taraftan çok gerçekçi olmayı, bir taraftan da hiç ümitlerini kaybetmemeyi. Çünkü o en büyük motivasyon insanda e, yürütmek için.
Evet.
Bu arada da Cüneyt'in mücadelesiyle beraber iki bin dokuz yılında da Çaba Derneği'ne girişim başladı.
Evet.
Çaba Derneği de bana başka bir şey motivasyon oldu. Orada çalıştıkça, faydalı işler yaptıkça o bütün o faydalar Cüneyt'e gelecekmiş gibi. Kadın ve çocuk konusunda sürdürülebilirlik anlamında çok şey yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Sürdürülebilirlik kadar bana ulaşılabilirlik de çok önemli bir konu olarak geliyor.
Ne güzel söylediniz.
Evet, evet ve ikisini birlikte e, götürmek gerektiğini düşünüyorum açıkçası.
Ulaşılabilirlik. Evet.
Çocuklar çok odak noktamızda ama çocuklarla birlikte aileleri de eğittik.
Hı hı.
E, hafta sonları bir Çanakkale'de üniversiteye bağlı, Çanakkale Üniversitesi'ne bağlı bir yuvamız var. O yuvamızda e, her sene yirmi beş tane çocuk alıyoruz. Yani gerçekten e, imkanı olmayan çocuklar bunlar, e, kaymakamlıklar, muhtarlıklar aracılığıyla bize geliyorlar. Pırıl pırıl çok tatlı çocuklar. Sudanlı çocuğumuz bile var aralarında. Mülteci çocuklarımız da var. O çocukların hafta sonları da ailelerine eğitim veriyoruz. Çünkü sonunda çocuk derslerini gördükten sonra, yuvadan sonra evine gidiyor.
Evet. Evet.
Yani ev çok önemli ve, ve bunun için uğraşınca o e, sosyoekonomik olarak çok düşük düzeydeki ailelerin bile buna ne kadar hevesli olduğunu ve bunu sürdürmek adına ne kadar çaba gösterdiğini gördük. Bundan da çok etkilendik.
Ve biliyorum ki şu anda da tabii ki sağlığınızı destekleyici bir takım destekler alıyorsunuz ama ona rağmen bütün çalışmalarınız da son sürat devam ediyor.
Evet. Evet, çünkü e, çok kolay, e, hep onu söylüyorum. Yani iki yol var önünüzde bir hastalıkla karşılaştığınız zaman ya da bir felaketle karşılaştığınız zaman. Gelen geliyor çünkü. Yani gelene yapacağınız bir şey, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Gelen geliyor. Geldikten sonra bu işi nasıl yöneteceğiniz tamamen sizinle ilgili. Siz bunu tamamen ışıklı bir yolda yürümek, yürümeyi seçebilirsiniz. Kendiniz ve bütün etrafınız ışık içinde olursunuz. Karanlığa gömülebilirsiniz. Hem kendiniz hem etrafınız karanlığa gömülürsünüz. Aslında ışıklı yolda yürümek çok daha kolayı. Ama insanlar bunun tersini zannediyor. Yani e, yataklardan çıkmayalım, depresyonlara girelim. Öyle bir hayat yok. O zaman hem etrafınızı çok üzüyorsunuz, hem kendinizi daha çok üzüyorsunuz, hem hayattan mahrum kalıyorsunuz. Babam hep derdi ki her şeye rağmen bir nefes dünyaya bedel. Ve üzülünce, çok üzüldüğüm zaman diyordum ki ya babacığım acaba doğru mu söyledin sen bize bunu? Ama sonra düşünüyorum, hakikaten nefes çok önemli bir şey yani.
O nefese insanın saygısı olmalı. Aldığımız her nefese, kendimiz için de etrafımız için de o saygıyı göstermeliyiz diye düşünüyorum. Ben Amerika'da e, tedavi görürken e, orada çok tatlı bir hanım vardı, Yeşim Hanım. Cüneyt'le birlikte bir dernek kurdular. Hastalanıp Amerika'ya gelen çocukları, Türk çocuklarını okuma fonu yaptılar. İlk hatta Cüneyt e, de ilk bağışçısı da. O bana bir kitap hediye etti. Dalai Lama'nın Mutluluk Sanatı'nı hediye etti. Dediğim gibi babamla öyle öykülerle büyüdük ki, yani Hacı Bektaş Velilerle, Mevlana'larla, Anadolu'dan.
Bu arada babanızın da e, Karadeniz'de bir lakabı vardı.
Evet.
Onu da siz söyleyin isterseniz.
Karadeniz'in Cevat Şakir, Halikarnas balıkçısı derler babama.
Evet, evet, evet.
Evet, öyle derlerdi. Canım benim, çok özledim onu. O, o yüzden hani bu kişisel gelişim kitaplarına falan biz çok itibar etmedik ablam da ben de. O kitaptan ama bir şey öğrendim Dalai Lama'nın Mutluluk Sanatı'ndan. Diyor ki bir şeye çok sevinirsiniz, havalara uçarsınız, ne yapacağınızı bilemezsiniz sevinçten. Ama o akut dönem geçer ve siz kendi iç mutluluk seviyenize dönersiniz diyor. Bir şeye çok üzülürsünüz, yerlere yapışırsınız, perişan olursunuz, ağlarsınız. Yine o dönemi geçirirsiniz. Yine kendi iç mutluluk seviyenize dönersiniz. Yani aslında mutluluğunuz dış etkenlere bağlı değil. Aslında kendi iç mutluluk seviyenizi nerede tuttuğunuz önemli. O neşe belki dediğimiz şey. Başında da söyledim. O bize annem tarafından verildi.
Kitap yazmayı düşünüyor musunuz hayatınızda?
Zülfü Bey yazmak istiyor.
Ah, o zaman merakla ve heyecanla bekliyoruz.
<laughs> Evet.
Çünkü e, Sayın Zülfü Livaneli ile olan kadim dostluğunuzu da biliyorum.
Çok çok çok.
Birbiriniz için ne ifade ettiğinizi de çok iyi biliyorum.
İnanılmaz, inanılmaz.
E, iyi birer ruh eşi olmuşsunuz bence birbirinize de.
Çok, çok.
E, onun satırlarında bence bu özlem devam etmeli.
Ben onu çok seviyorum onu.
Ben hakikaten merakla bekliyorum. Evet.
Evet, evet, çok kıymetli biri. Sıla ben, annem, babam. Metronun ilk açılış konseriydi. Kaç senesiydi unuttum. Üniversite öğrencisiydik o zaman. Marmara Oteli'nin altında opera pastanesi vardı. Taksim Meydanı hınca hınç dolu. Biz de opera pastanesinde bir yer bulduk. Annem babam oturduk. Sonra biz kalabalığın içine daldık. O günkü heyecanımı hiç unutmam. Yani o heyecanla hala Zülfü Bey'le her görüşmemiz hala o heyecanla ve çok sık görüşüyoruz. O da büyük bir şans.
Evet.
Çok seviyorum. Onu da, Ülker'i de, eşini de.
Evet, evet.
Muhteşem bir kadın gerçekten.
Ve sizin entelektüel bilginiz hep çok takdirle, çok sitayişle bahsediyor her tarafta.
Ay, çok sağ olsun ya.
Benim şahidi olduğum kadarıyla.
Sağ olsun. Çok öyle gerçekten.
Onun kaleminden sizi okumak da çok güzel olacak.
Evet. Evet, istiyor o yazmak gerçekten.
Çünkü bu umutlar, bu ümit ederek yaşamak sürdürülebilir olmalı.
Sürdürülebilir olmalı. Evet. Ama bu şu demek değil. Yani elbette ben Çökmüyor muyum?
Tabii ki, tabii ki.
Düşmüyor muyum? Bir kere bütün hastalıklara karşı işte her türlü mücadeleyi verdim, ettim ama beni kocam darmadağın etti.
Siz benim ikinci konuğumsunuz. İlk konuğuma sordum ve bundan sonra devam edeceğim sormaya.
Peki.
yetmiş doğumlusunuz. Şimdiki yaşınızdan on sekiz yaşınızdaki Özlem'e mektup yazsanız ne yazarsınız ona?
Ne kadar mutlusun derim. Yani hayatın ne kadar güzel, ne kadar mutlusun. Çok keyfini çıkar derim. Bir sürü şey derim ama şimdi böyle deyince düşündüm. Söyleyeceklerimin hepsini on sekiz yaşında yaptım zaten. Yani o zamanın keyfini çok çıkardım. Şanslarımın çok farkında oldum. Mutluluğumun çok farkında oldum. Hayatın her anından keyif aldım. Okulda olmaktan da keyif aldım. Flörtüm oldu, ondan da keyif aldım. Yani yaşımın gerektirdiği her şeyden çok keyif aldım. Şunu söyleyebilirim. Geçenlerde Dilek İmamoğlu'nun bir projesi var, Büyüt Hayallerini diye.
Evet, biliyorum.
Onda konuk oldum. Hatta ondan sonra yazıştık değil mi biz?
Evet, evet.
O zaman iki yüz yetmiş tane üniversite öğrencisi kızımız bizi dinledi. Biz dört beş kişi onlara hayatımızla ilgili bir şeyler anlattık. Onlara da şunu söyleyeyim. Genelde diğer konukların hep travmatik bir çocukluğu ve okuma sıkıntıları vardı. Ben onlara dedim ki yani benim böyle bir hayatım olmadı. Ben çok rahat okudum, çok iyi bir evdeydim. Bunlar ben, ben çok şanslıydım ama e, hayat sadece bundan ibaret değil. Hayatta birçok şey var. E, birçok e, sağlık var ve herkes bir şeyle sınanıyor. E, sağlık var, parasızlık var, e, hastalık var, her şey var. E, ama dedim ben, kendime de onu diyebilirim ama yaptım bunu. Yaşınız gerektirdiğini yaşayın. Yaşınız ne gerekiyorsa onu yaşayın. Ama sizi incitmeyen insanlarla yaşayın. Sizi incitmeyecek insanlar seçin hayatınızda. Kendime de bunu diyebilirdim. Belki o yaşta e, gençlikle biraz e, kendimi incitecek, yani ruhsal olarak incitecek birileri olmuş olabilir hayatımda. Onun dışında derdim ki herhalde çok aşık olacaksın, buna hazır ol. <laughs> E, aşk çok güzel bir şey.
Aşk çok güzel bir şey. Aşk her şeyin tedavisi aslında.
Evet, evet.
Bu her şeye aşk bu arada. Yani sadece karşı cins değil aslında.
Tabii tabii.
Bütün dünyaya, evrene, yaptığınız işe.
Çiçeğe, böceğe, her şeye, çocuklara.
Evet.
Evet, evet. O, o, o güzel bir duygu. O duyguyla büyümek çok güzel bir şey. Ee, onu o zaman etrafınıza da veriyorsunuz. Benim çok güçlü iki kız çıktı.
Evet.
Evet, çünkü e, herkese söylüyorum, çocuklarınızı sevin ama babalar kızlarınızı daha çok sevin.
Bir cerrah ve bir hukukçu, iki genç hanım yetişti.
Çünkü evet, evet, evet ve ve e, şu kadar da güçlü olduk. Yani biz, işte ben yirmi dokuzdum, Sıla otuzdu. Biz annemle babama söylemeden, yani şeyi e, farklı bir şeyler söyleyerek benim o yirmi dokuz yaşındaki hastalığımı atlattık.
Yani bu çok zor bir şey ve ben bazen zayıf düştüm, söyleyecek gibi oldum, Sıla izin vermedi. Onları üzmeyelim dedi. Biz zaten bunu yaşıyoruz, onları üzmemize gerek yok dedi. Yani e, güçlü kıldı bizi bu hayatta.
Bu arada isimleriniz de çok manidar. Birinizin Özlem, birinizin Sıla. Bence bunun bir hikayesi kesin vardır.
Var, var.
<laughs>
Benimki tamamen uydurulmuş Sıla'ya. <laughs> Sıla bunu her zaman çok zevkle anlatır. Babam çocukluğundan beri, yani babamın müthiş bir kütüphanesi var yani. Şair, filozof, size ne anlatayım yani. Müthiş bir felsefeci. Ee, şey, çocukluğundan beri kızım olursa Sıla, e, oğlum olursa Karam adını koyacağım dermiş çocukluğunda. Kızı olunca Sıla. Sıla'ya da e, çok yakın aile dostu. Ben doğunca da hadi bunun adı Sıla'ya uygun olsun, Özlem olsun. Sıla hep şey der bana, derdi çocukluğumuzdan bugüne kadar. Sen de bana uydurulmuşsun işte, benim adıma uydurulmuşsun. <laughs> Öyle isimlerimiz.
Peki, çok güzel. Hemen ben tekrar Çaba'ya dönmek istiyorum.
Tabii.
Çaba'nın bundan sonraki çabaları ne olacak? Çaba Derneği'nin bundan sonraki adımlarında neler var?
Yine çok çalışmak var. Bizim ekibimiz pandemide de çok çalıştı.
Evet.
Ee, şöyle çalıştı. Ee, hepsi buradanın içinde bir line açtık. Çünkü fiziksel e, kermes yapamadık.
Hı hı.
E, kermes de bizim en büyük gelir kapılarımızdan biri.
Evet.
E, Çaba Burada diye bir dükkan açtık. Yani online dükkan. Orada e, bir sürü firma katıldı. Çok iyi gelirler elde ettik, gelir elde ettik. Yine çocuklarımıza yatırım yapmaya devam edeceğiz. Şimdi gözümüz Samsun'da, on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde, Çanakkale Üniversitesi'nde yaptığımız benzer bir e, uygulamayı yapmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü Üniversiteler Birliği tarafından ödüllendirildi bu bizim projemiz, eğitimcinin eğitimi ve çocuklarımızın eğitimi.
Kutluyorum. Evet.
Yine ona devam etmek istiyoruz. Aynı zamanda sağlık projeleri yapıyoruz. Biz e, Evimizin Sağlık Elçileri diye bir proje yaptık.
Hı hı.
Üç sene sürdü pandemiden önce. Onda grip aşısını anlattık. E, grip aşısının önemine ve epey yol kat ettik. E, şimdi bu sene e, obeziteyle ilgili çalışıyoruz.
Evet, evet.
Görmüşsünüzdür. Çünkü obezite dünyada dördüncü sıradayız, Avrupa'da birinci sıradayız obezitede ve çok kötü bir noktaya doğru gidiyoruz. O yüzden obezite farkındalığı için çalışacağız bu sene. O sağlık tarafımız.
Hı hı.
Eğitim tarafımız devam edecek. Elazığ'da okulumuzu açtık, Çaba İlkokulu'nu.
Hayırlı olsun.
Anaokulunu ve ilkokulunu. Evet, o bizim için çok mutluluktu. Ben gidemedim ama e, çok tabii çok duygulandım.
Hı hı.
Çok e, güzel bir şey bizim için. Yine biz okullarımıza, yuvalarımıza devam edeceğiz. Yine anne eğitimine, baba eğitimine devam edeceğiz. Hep bir projeye başlarken biz sürdürülebilir olmasına dikkat ediyoruz. Yani bunu yaptık, beğenmedik, olmadı, keselim ya da Başka bir yere gidelim. Yok o parayı alalım da yok şuraya koyalım, yok buraya koyalım değil. Biz bir karar veriyoruz önce. Diyoruz ki biz bu işi yapacağız, bu projeyi yapacağız. Ondan sonra ona şu kadar para lazım diyoruz. On, o parayı toplamak için işte kermes mi, konser mi, yemek mi neyse onları yapıyoruz. Her zaman farklı şeyler yapıyoruz biliyorsunuz. Tiyatro yapmıştık, Ünlüler Tiyatrosu'nu. Uzun soluklu işler yapmaya, sürdürülebilir ve ulaşılabilir olmaya çok gayret ediyoruz.
Peki. Efendim programımızın sonuna geldik. Şimdi ben hakikaten on beş yıllık hasreti bir bitirmek istiyorum böyle.
Evet, evet.
Benim için bir e, hayal gerçek oldu.
Ay ne güzel.
Hakikaten sizi satırlardan ve ekranlardan izliyordum.
Ne mutlu.
Bir kere Cüneyt Bey'in devri daim olsun.
Ay amin inşallah.
Siz hep olun.
Ay sağ olun, çok çok teşekkür ederim.
Ben en yakın takipçiniz olmaya devam edeceğim.
Ben de sizin olacağım.
Sağlıkla, sıhhatle çok teşekkür ediyorum efendim.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Evet, bir programımızın daha burada sonuna geldik. Üçüncü bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.